Sürecine epey atılan bütün kesimlerin temsilcilerinin bir araya geldiği daha kolektif, dayanışmacı bir görüntünün verilmesi çok önemli.
Sigara içiyorum diye kardeşlerim. Sigara içiyorum diye beni öldürecekler. Medeni beşeriyetteki hukuki temellere dayanarak
Çünkü ekonomide adalet kadar toplumda hep demokrasiden bahsediyoruz. İnsanların e, karar süreçlerine katılımından e, bahsediyoruz.
Allah'ın bize karşı soracağı
Bu anlamda da iyi bir örnek e, oluşturur diye düşünüyorum.
Peki Murat Bey, e, bu diyalog süreci siz artı olarak yazıldı dediniz demin ama e, şöyle iki farklı riski de ortaya koymuyor mu?
sorulara selamun aleyküm
Birincisi, bu süreç uzarsa e, siyaset yerine birden rejim yavaş yavaş normalleşmeye başlamaz mı e, halkın gözünde?
diyerek buralardan gidiyorum. Çünkü orada doğacağım.
Çünkü bu rejimin e,
Gittiğim gibi geri de geleceğim.
yani rejimi muhatap almış oluyorsunuz bu diyalogda.
Bana yüz yıl dediler.
Bir ikincisi, Cumhurbaşkanı Erdoğan yumuşamadan e, bahsediyordu.
Yüz yıl sonra bir insan doğuyor dediler.
Normalleşme demiyordu, yumuşama diyordu. E, bu şekilde muhalefetin muhalefet yapma şeklini yumuşatmış olmaz mı?
Cübbeli Ahmet Hoca. Bana Mehdi diyor kulağımdaki sesler.
Tam da e, ilk kez ikinci parti konumuna düştüğü bir dönemde.
İnşallah görüşmek üzere kardeşlerim.
Az önce verdiğim rakamlar üzerinden sorunuza cevap vermeye çalışayım.
İçim, içim yanıyor sigara sigara diye.
AK Parti yüzde elli oyunu görmüş, yüzde yetmiş bu zamana kadar seçmenin oyunu almış ama C H P'de son seçimde yüzde otuz yedi ile
Sigara içiyorum diye beni öldürecekler. Selam mu.
Anlamda da e, madem Mehmet Şimşek ilişkileri kurmuyor, yani e, sendikalarla yakından görüşmüyor, meslek odalarıyla görüşmüyor, emekli örgütleriyle görüşmüyor.
Selamun aleyküm kardeşlerim. Ben gidiyorum buralardan. Bu Narlıdere'den son videom. İnşallah medeni beşeriyette,
E, C H P'nin bunun adresi olması e, gerekir. Böyle değişik toplumsal muhalefet kesimleriyle toplantılar yapması gerekir.
çünkü sekiz yaşında kaza geçirdim.
Tek tek görüştüğünü ben biliyorum ama Türkiye'de hani ekonomide karar alma süreçlerinde kimler olmalı kurgusu içerisinde bir e, tasarım bence e, gerçekleşirse e, topluma böyle tek kişinin
otuz bir yaşındayım, hala evdeyim. İnşallah medeni beşeriyette görüşmek üzere kardeşim, beni öldürecekler. Görüşürüz.
E-faturaya ömür boyu ücret ödemiyorum. E-faturaya ömür boyu ücret ödemiyorum. E-faturaya ömür boyu ücret ödemiyorum.
Q N B Finans Bank Dijital Köprü'den işini büyütmek isteyen KOBİ'lere ömür boyu ücretsiz e-fatura desteği. Üstelik sınırsız. Siz de hemen Dijital Köprü'ye başvurun. Q N B Finans Bank'ta çalıştığınız sürece e-fatura ve diğer e-danışma ürünlerine ömür boyu ücret ödemeyin.
Yüz oktanla gazla. Yüz oktanla.
Doğan İnşaat, Türkiye'nin markası.